Bereketli hilalin yıldızı, destansı toprakların can suyu, Güneydoğu Anadolu Projesi. GAP bölgesinin toprak ve su kaynaklarını geliştirme hedefiyle temelleri atılan proje, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında hazırlanan master planla tarım, sanayi, ulaştırma, kırsal ve kentsel altyapı, eğitim, sağlık, kültür ve turizm yatırımlarını da içine alan entegre bir bölgesel kalkınma projesine dönüştü. GAP projesinin koordinasyonunu ve izlemesini yapmak üzere altı Kasım bin dokuz yüz seksen dokuz tarihinde kurulan ve Türkiye'nin ilk bölgesel kalkınma kuruluşu olan GAP Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığı yaptığı planlama, araştırma, uygulama ve analizlerle bölgenin durumunu her yönüyle ortaya koyarak paydaşlarla birlikte bölgenin kalkınması adına önemli bir ışık oldu. Ekonomik kalkınmaya yönelik projeler, bölgenin rekabet gücünün artırılmasına katkıda bulunarak bölge kalkınmasına ön ayak olmuştur. Uygulanan yenilikçi projelerle bölge yeşil enerji imajına kavuşuyor. Tarladan tüketiciye her adımda inovasyon ve kaynakların verimli kullanımı anlayışıyla tarımda en üst düzeyde üretim hedefleniyor. Hem toprağı hem tüketiciyi korumaya imkan sunan organik tarım her geçen gün yaygınlaşıyor. En eski topraklarda en yeni teknolojiyle tarım bilinciyle hassas tarım teknolojileri kullanılarak gerçekleşen uygulamalar devam ederken ürünlerin dijital dünyadaki serüveni başlıyor. Uygulamalı tarımsal eğitimle bereketli topraklar bilinçli çiftçilere emanet ediliyor. Plansız göçe en etkili çözümü sunan Entegre Kırsal Kalkınma Programı'yla ilçeler özelinde projeler yürütülüyor. GAP bölgesi tarım ve sanayi sektörlerinin yanı sıra sahip olduğu turizm potansiyeliyle de cazibe merkezi haline dönüşüyor. GAP İdaresi oluşturduğu Mezopotamya markasıyla ziyaretçilerini zamana dokunmaya davet ediyor. Bölgenin kültürel mirasını korumaya yönelik uygulanan projelerle bu zenginliklerin gelecek nesillere aktarılarak yaşatılması sağlanıyor. Kent içi ulaşım projeleri sayesinde yaşam alanlarının kalitesi iyileştirilerek GAP illeri modern kent kimliğine kavuşuyor. Toplumun dezavantajlı gruplarını hedefine alarak çok amaçlı toplum merkezleri, gençlik evleri, çocuk gelişim merkezleri, çocuk oyun odaları ve aktif yaşam merkezi gibi modellemeler yapıldı. Kadınlar, gençler, çocuklar, kent yoksulları, engelliler ve yaşlılara yönelik yenilikçi ve öncelikli çalışmalara destekler sağlanarak pek çok faaliyet hayata geçiriliyor.
GAP İdaresi, kuruluşundan bu yana entegre bölgesel kalkınma anlayışıyla bilgi ve deneyimlerin paylaşılması, karşılıklı uzman değişimi ve teknoloji transferi amacıyla birçok uluslararası kurum, kuruluş, üniversite ve sivil toplum örgütüyle işbirliği yaparak çok sayıda önemli proje ve faaliyeti hayata geçiriyor. Bölgenin tanıtılması, ulusal ve uluslararası yatırımcıların bölgeye çekilmesi için faaliyetler yürütmeye devam ediyor. GAP İdaresi, hayata geçirdiği proje ve çalışmalarla Güneydoğu Anadolu bölgesinin refah seviyesini yükseltmeye ve kalkınmasına katkı sağlamış, böylece bölgeler arası gelişmişlik farkının azaltılmasına azami ölçüde destek sunmuştur. GAP'ın yanı sıra Türkiye için kalkınma ve refah hedefiyle çalışmalarını yürüten GAP İdaresi, insana, doğaya, toprağa ve hatta zamana dokunan yenilikçi projeleriyle bölgenin kalkınmasına katkı sunmaya devam edecek.
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın bağlı kuruluşu olarak faaliyetlerini sürdüren GAP Bölge Kalkınma İdaresi bin dokuz yüz seksen dokuz yılından bu yana bölgede tarımdan turizme, sosyal konulardan sanayiye kadar birçok alanda önemli projelere imza attı. GAP Bölge Kalkınma İdaresi tabii bugüne kadar Türkiye'nin en büyük kalkınma projelerinden e, kabul ediliyor ve bu çerçevede de e, çok büyük ölçekli yatırım konularından model ölçeklenebilir, tekrarlanabilir yatırım konularına kadar geniş bir yelpazede e, hem izleme hem uygulama rolü üstleniyor. Bu yönüyle ilk etapta toprak ve su kaynaklarının yönetimini odağına alan bir proje olarak başlarken ilk master plan hedefleri de bu yönde e, tasarlanmış tabii. E, daha sonraki dönemde e, Güneydoğu Anadolu bölgesinin potansiyelleri de dikkate alınarak çok sektörlü entegre e, bir e, bakış açısına bürünüyor. Ve e, master plan sonrasında da gerek sosyal alanda, gerek turizmde, gerek sanayide birçok alanda e, hem bölge kalkınma programları hem de spesifik eylem planları sahada uygulanmaya başlıyor. Ve bu eylem planlarında işaret ettiği stratejiler doğrultusunda bütün alanlara dokunabilecek şekilde çalışmalar yürütüyor. bin dokuz yüz doksan yılından günümüze kadar bir değerlendirme yaptığımızda bugünkü rakamlarla yaklaşık bir nokta yedi trilyon liralık bir kaynağın, kamu kaynağının yatırımlar için bölgeye aktarıldığını ve bir nokta dört trilyon liralık kısmının da yatırıma dönüştüğünü görüyoruz. Sadece iki bin yirmi dört yılı e, Güneydoğu Anadolu Bölgesi Kamu Yatırım Programı'nda yer alan projenin toplam tutarı yetmiş dört milyar lirayı aşıyor.